Hangisinde daha ucuz var eşya alabilirim diye niye insanlar bu kadar madem dolaşıyor, ileriye gidiyorsak? Ülkenin durumu çok iyiyse neden vergiler tekrardan alınıyor, alınan vergiler? Neden KDV yükseliyor? Neden fabrikalarımız satılıyor? İHA'larımız, SİHA'larımız varken insanlar neden çöpten ekmek topluyor? Neden biz otu, çöpü, samanı ithal ediyoruz? Neden yurt dışından toprak kiralıyoruz? Ya oradan yurt dışından yağ getiriyoruz, patates alıyoruz. Oradan somon balığı ihraç ediyoruz. Madem biz İHA, SİHA üretebiliyoruz, TOGG üretebiliyorsak neden kendi ürünlerimizi, Türk tohumunu, ata tohumunu yasaklıyoruz? Bu ülkeyi kim yönetiyor? Kime yönetiyorsunuz? Kime hizmet ediliyor bu ülkede? İnsanlar da körü körüne yeter artık yani gerçeği görmüyor musun? Kimin ne yapmaya çalıştığını herkes biliyor. Kimin kime hizmet ettiğini herkes görüyor, biliyor. Biraz da devletçi olun, biraz da bu ülkenin menfaatlerini düşünün, yeter artık. Biraz da bu ülke için çırpınan insanları görün. İlla ölmek mi gerekiyor? İlla birilerine iyi, öldükten sonra Muhsin Yazıcıoğlu. Bak Kamer Genç vardı değil mi? Herkes iyi diyor. Şimdi herkes eskileri alıyor. Eski zaman değil, bugüne bakacağız. Şu an bugüne bakacağız. Bakın bu ülke için çıktık. Tertemiz. Bu ülkeye hizmet edeceğiz. Bir yılda tertemiz yapacağız. Bütün rantların, hortumların hortumu keseceğiz. Bu ülkenin malı, bu ülkenin insanlarına, geliri bu ülkenin insanına harcanacak. Kendi ülkemizde muhtaç insanlar varken 170 küsur ülkeye yardım etmeyeceğiz. Bakan, vekil kim varsa bu ülkeye hizmet etmiyorsa, insanlar ona ulaşamıyorsa o bakan, vekil benim bakanım, vekilim değildir.